Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda sizlere e, civcivleriniz veya e, evcil kuşlarınız, evcil hayvanlarınız için, tavuklarınız için e, doğal ilaç yerine geçebilecek doğal bir karışım e, sizlere tarif edeceğim. E, sonuçta hayvanlarımızın hastalanmasını istemeyiz. E, hastalandıkları zaman kimyasal e, ilaç kullanmaktansa e, en başından civcivlerimiz yumurtadan çıktıktan sonra yetişkin bir e, kendini kurt, kurtaracak kadar yetişkin bir e, tavuğa, gurka, yarkaya dönüşene kadar e, idare etmesi gereken vitaminler, gerekli vitaminler, minerallerin hepsini içeren bir karışım tarif edeceğim size arkadaşlar. E, hastalandığı zaman mecburen ilaç alıyoruz ama sonuçta biz bunun yumurtasını yiyoruz veya etlik tavuksa e, etini yiyoruz. Yani bunları da kimyasallar e, vücudunda kalıyor. Bunları da yemek istemeyiz herhalde. O yüzden doğal bir yöntemle sizlere e, tarif etmeye çalışacağım. Kendim bunu bizzat kuluçka makinesinden çıkardığım civcivlerimde kullanıyorum. E, genelde arılar için veya e, civciv satan, civciv yemi satanlar için e, satılan yerlerde ilaç, serum dedikleri şey öneriyorlar ama e, ben de daha önceden cins tavuklarımın e, kuluçkadan çıktıktan sonra kaybediyordum ama bu yöntemi araştırdım, buldum, e, e, deneme yaptım ve şu anda daha önceden kaybettiğim cinsleri kaybetmemeye başladım. O yüzden e, sizlere de e, faydamız olsun diye anlatmak istedim. E, yine tavuklarınızın da sularını katabilirsiniz. Ördeklerin, yani sonuçta doğal, zararı olmayan bir şey. E, o yüzden sizlerle e, paylaşmak istiyorum. Şu anda malzemelerimi bir sayayım. Daha sonra hazırlık aşamasına geçeceğim. Bu bildiğimiz civciv sulu, e, her yerde satılan klasik e, içme suyumuz. Pekmezimiz. Pekmez, ben buna şu anda keçi boynuzu pekmezi atacağım. Pekmez çeşitlerinden varsa e, bu ölçeği yarım yarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bundan, keçi boynuzundan biraz, üzüm pekmezinden biraz, e, ne bileyim e, hurma pekmezi var mesela. Onlardan veya özleri var, hurma özü. Biraz daha sulu oluyor. Onlardan paylaşabilirsiniz. Yine limon. E, Arkadaşlar limon biraz daha vitamin değeri artsın diye buz dondurdum. Ee, onu da ayrı bir videoda bilgilendiririm sizinle. Sirkem kendi yaptığım sirkem arkadaşlar. Bu elma sirkesi. Ee, elma sirkesine artı üzüm sirkesi katabilirsiniz. Diğer bitki sirkelerini de katabilirsiniz. İkisi birden hatta daha iyi olur. Bu sarı kantaronumuz, yağımız. Kendimiz yapıyoruz bunu da. Ee, sarı kantaronları Uludağ'dan topladığımız burada kullanıyorum. Bulamayanlar zeytinyağı da koyabilir. Ee, sumak biliyorsunuz korona döneminde bile sumağın iyi geldiğini söyleyenler var. Nanemiz e, ve kekiğimiz. Kekiğin de birçok çeşidi var. Onları da e, atabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş hazırlığa başlayalım. E, sarımsağımızı unuttuk arkadaşlar. Sarımsak. Arkadaşlar sarımsak dışındakileri e, bir beş litrelik kapta büyükçe yapabilirsiniz. Sarımsağı da e, atacağınız zaman içine katabilirsiniz. Çünkü sarımsak önceden attığınızda koku yapar. E, sonuçta bunu su diye içecek hayvan. Yani çok fazla da e, aroması olmaması lazım. E, bu karışımı e, tavsiye ediyorum. Kendim de kullandım arkadaşlar. Şimdi bir hazırlık yapacağım. E, buradan sonra e, takip edebilirsiniz. E, beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. E, başlayalım o halde. Şöyle çay kaşığıyla atıyorum arkadaşlar. Bunun çay kaşığı biraz azalıyor. Damlattık size göstereceğim derken. Ee, şöyle suyla süzdürelim. Pekmezimiz tamamdır. Kantron yağını da aynı şekilde arkadaşlar. Bir çay kaşığı. Sirkemiz iki çay kaşığı. Sarımsağımız böyle küçük bir boy. Bunun için e, bunun yarısını kullanacağım. Arkadaşlar taze su çok önemli arkadaşlar. Ya az az yapın. Bir civciv sayınıza göre tabi değişir bu. Ama her gün taze olsun. Bunu fazla yapabilirsiniz. Sarımsağı atarken şöyle sarımsağı şöyle çay kaşığıyla ezip Bu şekilde atabilirsiniz. Şimdi sumağımız burası için şöyle çay ucunun ucuyla arkadaşlar. Nanemiz yine yarım çay kaşığı. Kekiğimiz de yarım çay kaşığı. Daha sonra içme suyunu arkadaşlar bir bardak koydum. Limonumuzu da bir çay kaşığı koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra kapatıyoruz. Şu anda suyumuz hazır arkadaşlar. Sağlıklı e, hayvanlarınız olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.